Evet, yuvadan atlayan bebeklerim. Bir tane Lutino, bir tane Wi-Fi Piet atlamış. Gerçi diğerleri de atlamıştı. Bunları da şöyle yakından göstereyim. Lutino bebek, Wi-Fi Piet bebek. Burada. Çık oğlum oradan. Çık. Neyse, korkuyor birazcık. Evet. Bu Wi-Fi Piet de atladı. Yuvadan geri yuvaya girmiş. Bir de Lutino, bir tane de albinomuz var. 32 günlük oldular. Bunlar da yeme düştüğü zaman satılacaklar. Burada maşallah tüy yapıları çok güzel. Çok da iriler. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar yazabilir bana özelden. Ayrıca burada da iki tane yavrum var. Bunlar da çok güzel tüy yapıları falan. Burada böyle. Bunlar da maşallah subhanallah. Hayırlı hobiler.